Birkaç ders önce değişkenlerden bahsetmiştik ve ne demiştik hatırlıyor musunuz? Bir cümleyi her yerde tekrarlamaktansa veya bir kelimeyi onu bir değişkene atayıp her yerde sadece o değişkeni kullanabiliriz demiştik. Şimdi bizim değişkene her şeyi koyabiliriz. Ee, mesela yazı koyabiliriz, sayı koyabiliriz, doğruluk yanlışlık durumu koyabiliriz. Bir değişkenin içerisine atayabildiğimiz her şeye veri diyoruz arkadaşlar. Bunlar çeşit çeşit veriler ve her verinin kendine göre tipi var. Bizim başlıca veri tiplerimiz var. String, integer, float, double, e, boolean vesaire gibi. Bugün ilk veri tipimiz olan string'i göreceğiz. Stringler diye şuraya bir başlık atalım isterseniz. Artık yorum satırlarını da öğrendik. Şimdi string kısaca ifadesiyle düz yazı demektir arkadaşlar. Ben buraya eğer Python öğreniyorum yazarsam bu satıra ve bunun size ne olduğunu sorarsam düz yazı diyeceksiniz. Bu bir yazı ve string tam olarak bu arkadaşlar. Buna string diyoruz. Ama ben bunu çalıştırmak istediğimde diyor ki geçersiz syntax. Neden geçersiz syntax diyor? Çünkü string böyle yazılmaz kardeşim diyor. String'in başına ve sonuna çift tırnak işareti koymak durumundasın. Başına ve sonuna çift tırnak koyduğunda bunu çalıştırdığında bir hatayla karşılaşmayacağız. Ama ekranda da hiçbir şey görmeyeceğiz. Çünkü neden? Print e, fonksiyonunu koymadık. Print fonksiyonunu koyduğunuzda ekranda tam olarak bu string'i gö- göreceksiniz arkadaşlar. Peki ben çift tırnak yerine tek tırnak koyarsam aynı şey olacak mı? Evet, aynı şey yine oluyor. Stringleri çift tırnak ya da tek tırnak arasına alarak yazdığınızda bunu e, string olarak kabul ettirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bunları hiç yazmazsam bu bir hata verecektir. Çünkü bunu e, bir değişken olarak düşünecektir arkadaşlar. Tırnakları unutmuyoruz. Peki ben şuraya çift tırnak yapsam, burayı tek tırnak yapsam, bu şekilde çalıştırsam olmayacak arkadaşlar. Hata veriyor çünkü ikisi de ya çift tırnak olmalı ya tek tırnak olmalı. Bunu da tek tırnak yapıp düzeltiyorum. Peki şöyle bir sorunla karşılaşırsak ne yapacağız? Python'ın yazımı çok kolay dedim ve kapattım tırnağımı. Tek tırnakla başladım, tek tırnakla bitirdim. Hiçbir sorun yok. Ama burada renkler falan biraz karıştı. Sanki bir sorun var gibi. Altına kırmızı çizgi çıktı. Sorun şu arkadaşlar. Çalıştıralım bakalım. Geçersiz yazım şekli diyor. Neden öyle diyor? Çünkü burada başlayıp burada bitti ama ortada bir tane daha var. Dolayısıyla Python şunu düşünüyor. String buradan başladı ve burada bitti. Buradan sonrasının ne olduğu belli değil. Dolayısıyla ortalarda tek tırnak kullanmak bizi sıkıntıya sokabilir. Ne yapacağız? Bunun iki çözüm yolu var. Ya çift tırnak kullanırız başlama ve bitirme için. Dolayısıyla ortada rahatça bunu kullanabiliriz. Veya ikinci bir yol olan şu arkadaşlar. Burada tek tırnak kullandık mı? Kullandık.
Daha sonra buradaki tek tırnağın öncesine gelip ters slash koyacağız. Ters slash şu demek, bundan sonra gelecek olan karakter sadece bir karakter için geçerli. Bu ters slash'tan sonra gelecek olan karakter kod değil. O sadece normal bir yazı. Bunu kod olarak algılama demek istiyoruz Python'a. Hani yorum satırında kare koyduğumuz zaman bütün satırı kod değilmiş gibi e, düşünüyor ya hani. Burada da bütün satır değil de sadece bir karakteri kod değilmiş gibi düşünüyor. Bunu düz yazı yapıyor. Dolayısıyla buradaki sorun ortadan kalkıyor. Çalıştırdığım zaman Python yazımı çok kolay oldu. Tamam, şimdi bunu silelim. Bununla işimiz yok. Bizim neyle işimiz var? Değişken oluşturalım. Print demeyelim de bunu bir değişkene atayalım, tamam mı? Diyelim ki e, A diyelim, hiç kafamız karışmasın. A değişkeninin içerisine attık. Daha sonra print A diyoruz. Tırnak kullanmıyoruz gördük, dikkat ettiyseniz. Çalıştırıyoruz. Python yazımı çok kolay diye ekrana verdi. Bir değişken daha oluşturalım. B. Python'ın her şeyi çok kolay. Ee, peki ben bunları yan yana yazmak istediğimde nasıl yapacağım? Print diyorum, A artı B diyorum. Sanki matematikteki toplama işlemi gibi arkadaşlar artıyı kullanıyoruz. Bununla bunu topluyor, yani bir araya getiriyor. Çalıştırdığım zaman Python yazımı çok kolay, Python'ın her şeyi çok kolay. İkisi birleşti. Şuraya boşluk koyalım, ayrılsınlar birbirlerinden. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Peki dedim ya hani matematik işlemleri gibi diye. Mesela ben A çarpı üç dersem mesela tıpkı matematikteki gibi ne olacak? üç tane A'yı yan yana yazacak. Python yazımı çok kolay, Python yazımı çok kolay, Python yazımı çok kolay. Bu şekilde üç tanesini yan yana yazdı. Veya A artı B parantez içerisinde parantez içerisine alalım, çarpı iki diyelim. Sonra ikisini de iki defa yazdı. Bayağı matematiğe girdik şu an. Peki yüzde diye bir işaret var. Bölümünden kalan anlamına geliyor. A yüzde beş, yani A'nın beşe bölümünden kalanı merak edersem <laughs> o kadar da değil yani. Şimdi matematik işlemi yaptırıyoruz da string'in şeyi mi olur? Bölümünden kalan mı olur? Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bunları ekrana yazdırabiliyoruz. Peki burada A'yı biz vermeyelim. Kullanıcı kendisi girsin. Input bir yazı giriniz dedik, tamam mı? Girdik. Sonra bunu ekrana yazdırdık. Bir yazı giriniz. Girdik, ekrana yazdırdık bu yazıyı. Şimdi bunu da bir değişkene atıyoruz değil mi? Dikkat ettiyseniz dolayısıyla bu da bir veri. Acaba hangi türde bir veri? Nasıl öğrenebiliriz bunu? Şu print'in içerisine type diye bir değişkenimiz var arkadaşlar. Type bir şeyin tipini gösterir bize. Type deyip parantez içerisine a dersek, yani bunun tipinin ne olduğunu sorarsak Python'a bize cevabını verecektir.
Bir yazı giriniz, girdik. Cevap olarak class str diyor arkadaşlar. Yani str sınıfında, string sınıfında diyor. Unutmayın, kullanıcıdan aldığınız bütün inputlar, kullanıcıdan aldığınız bütün veriler string türündedir. Integer değildir. Onunla matematik işlemi yapamazsınız. Bir sonraki derste nasıl yapacağımızı göreceğiz arkadaşlar. Unutmayalım, inputlar string türündedir. String ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.